Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Umarım herkes iyidir. Kazançlı bir hafta geçirmişsinizdir. Göreceli olarak pozitif bir haftayı geride bıraktık. Yani Bitcoin olumluydu. Altcoin'ler pek Bitcoin'i yakalayamadı ama genel olarak yeşil bir haftayı geride bıraktık. Şimdi geçtiğimiz hafta çarşamba günü canlı yayın yaptım ben. Canlı yayında bütün haberleri, bütün her şeyi detaylıca yorumladık. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bazı haberler orada kaldı. Bugün cumartesi, perşembeden cumartesiye kadar yaşanan gelişmeleri ve sizin gözünüzden belki hani kaçmış olan haberleri size göstereceğim ve birlikte yorumlayacağız ve verilere bakacağız. Yani çok uzun bir video olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi yani birçok haberi, bayağı bir haberi Perşembe günü canlı yayında yorumladık. Şimdi seriden başlayalım. Öncelikle tarifelerle ilgili son gelişmeler, ne oldu ne bitti onları konuşalım. Tarifeleri. Bugün Japonya'dan bir haber geldi. Amerika ile Japonya tarifelerle alakalı ticaret anlaşması için bir ilerleme kaydetmişler. Bugün sabah geldi bu haber. Onun dışında tarifelerdeki son durum, yani Çin ve Amerika arasındaki son durum. Bunu Perşembe konuşmuştuk aslında ama Çin kaynakları ABD'nin Çin'e tarifeleri işte anlaşmak için ulaştığını, onlarla iletişim kurduğunu açıkladılar. Yani Amerika tarafından bir adım atıldı en son güncel olarak bu. Devam edeceğim. Geçtiğimiz hafta çok yoğun bir veri haftasıydı. Çarşamba günü büyüme verisi geldi. İlk çeyreğin büyüme verisi geldi ABD'de ve eksi veri geldi. Eksi 0.3 gayri safi yurt içi hasıla verisi geldi ilk çeyreğin. 2022'den beri ilk defa eksi bir veri gördük ABD tarafında. Yani burada ABD'de büyümenin durduğunu, büyümenin yavaşladığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki tarifelerin vesaire çok alakası var. Yani etkiliyor. Her şey olduğu gibi burayı da etkiliyor bu tarifi, gümrük tarifeleri. Onun haricinde Cuma günü bir veri geldi. O da istihdam, işsizlik verisiydi. Onlar da beklentinin birazcık üstünde geldi diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın ama işsizlik oranı beklenti dahilinde, işsizlik başvuruları beklenti üstünde geldi. Verileri anlatmayacağım size şu oldu bu oldu diye de şu yüzden aldım. Verilerden sonra Donald Trump'la konuşuyorlar devamlı. Soru soruyorlar Trump'a. Trump bu işsizlik verilerinden sonra, açıklanan işsizlik verilerinden sonra birkaç tane yorum yaptı. Bir tanesi diyor ki şu anda sadece geçiş dönemindeyiz. Yani şu an Ki işte yaşanan hadiselerin hepsinin bir geçiş dönemi olduğunu, bunun bir sancılı süreç olduğunu falan bahsediyor. Onun haricinde tarifelerden milyarlarca dolar akacak şeklinde bir yorumda bulundu. Bunu da yaşayıp göreceğiz bakalım. Son olarak da Fed'in faizleri hemen acil bir şekilde indirmesi gerektiğini tekrarladı. Devamlı söylüyor zaten. Fed faiz indirsin, Fed faiz indirsin diye. Yine Cuma günü Fed faizleri indirmeli şeklinde bir açıklamada bulundu. Şimdi bakalım faizler ne durumda arkadaşlar? Şimdi Mayıs ayındaki, yani 4 gün sonra yapılacak olan toplantıda faiz indirimi gelmeyecek, yani sabit kalacak faizler. Zaten %97 oranında sabit gösteriyor. Şimdi önemli olan bizim için Haziran ve Temmuz aylarıydı. Bunu hep konuşuyoruz zaten. Her yayında, her videoda da bakıyoruz. Şimdi Haziran ayında %60 oranında 25 baz puan indirim beklentisi vardı. Nisan ayında piyasalar çok düştü vesaire oldu. Hatırlıyorsunuz. Nisan'ın başıydı galiba. Zaten 7-8 Nisan'da da Bitcoin dip yaptı. 70'lere düştü. O sırada yani piyasa kaos halindeyken Fed'in piyasaları toparlamak için acil durum faiz indirmesi, işte ne bileyim Fed müdahalesi gibi şeyler konuşuluyordu. Bu konuşulanlardan dolayı da Mayıs ayında bir indirim gözükmüyordu ama Haziran'da yüksek ihtimal indirim olacaktı ve bu %60 oranında 25 baz puan indirim fiyatlıyordu. Fakat işte bu büyüme verileri, oydu buydu, Donald Trump müdahaleleri, Fed başkanını kovsam mı kovmasam mı açıklamaları, Fed tarafının devamlı temkinli yaklaşması ve çok fazla Trump'ı ciddiye almaması, yani kendi politikalarını devam ettirmeleri vesaire vesaire sonucunda şu anda Haziran ayındaki faiz indirme, 25 baz puan indirme ihtimali de zayıflamış gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi %34 oranında faiz 25 baz puan inecek, %65 oranında sabit kalacak. Bu geçtiğimiz haftalarda tam tersiydi. Yani 25 baz puan indirme ihtimali 30-65'lerdeydi. Sabit ihtimali %35'lerdeydi. Şimdi burada bu gelen verilerden dolayı birazcık faizlerde bir negatif bir görüntü gözüküyor. Ben Haziran ve sonrasından bayağı bir umutluydum açıkçası. Yılın ikinci yarısından yani. Ama şu anda Haziran ayında da tabii veri gelir, bir şey olur. Şimdi Haziran çok var arkadaşlar. Yani Haziran 18'i, Mayıs'ın 3'ündeyiz. Daha çok var. Hani veri gelir, bir şey olur, o olur, bu olur. Bir gelişme yaşanır. Ne bileyim bir Çin'le anlaşırlar. Bir şey olur. Değişir bunlar. Ama şu andaki görüntüde %65 oranında Haziran ayında da faizler sabit kalacak gibi gözüküyor. Temmuz ayında da yine, yani Temmuz için konuşmak çok erken şu an. Temmuz için konuşmayalım. Mayıs ve Haziran'ı dikkate alalım şu anda. Mayıs'ı biliyoruz zaten sabit ama Haziran'da da sabit olma ihtimali son haftaki gelişmelerden birazcık yükselmiş gözüküyor. Bu bizim için negatif bir haber arkadaşlar. Sevmedim bunun böyle olmasını. İnşallah düzelir önümüzdeki dönemde verilerle beraber diyelim. Devam ediyorum. Enteresan bir haber. Bakın artık Donald Trump yani bu ekonomiyle alakalı şeyleri nasıl diplomasi olarak da kullanıyor aynı zamanda. Ve buna kriptoyu da dahil etmiş vaziyette. Bakın ne kadar enteresan bir haber göstereceğim şimdi size. Bu soldaki haber New York Times'ın haberi. Burada Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Abu Dhabi'deki işte yatırımcılar Donald Trump'ın şirketinin sahip olduğu kripto coinlerine, muhtemelen Trump coin'e 2 milyar dolar değerinde bir yatırım yapmışlar. Oldukça enteresan bir yatırım. Durduk yerde, yani bayram değil seyran değil, Araplar neden 2 milyarlık coin aldı, Trump'ın coin'inden aldı diye düşünebilirsiniz. Hemen bir sonraki habere geçiyorum. Bu birinci haber New York Times'ın haberiydi. Hemen ikinci habere geçiyorum. Bu da Bloomberg'ün haberi arkadaşlar. Bu 2 milyar dolarlık yatırımdan sonra Nvidia Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu yapay zeka ile alakalı çiplerin satışına bir sınırlandırma getirdi. Bu 2 milyar dolarlık alım yapıldıktan sonra Nvidia'nın yapay zeka sınırlandırması Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaldırıldı. Yani burada ne demek? Göz göre göre ekonomik durumları, işte ne bileyim borsayı, hisseleri, yapay zekayı, onu bunu diplomasi olarak kullanıyor ve ilk defa kriptoyu da, kripto ile alakalı bir şeyleri de buna dahil etmiş gözüküyor. Yani adam resmen şart koşmuş. Demiş ki benim coin'imden 2 milyar dolarlık alırsanız ben de sizin yapay zeka yaptırımınızı kaldırırım şeklinde yorumlayabiliriz aslında bunu. Yani enteresan bir haber. Gördüğünüz gibi diplomasi yolunu, ekonomiyi bir diplomasi yöntemi olarak kullanıyor ve kriptoyu ilk defa burada içine dahil ettiğini görüyoruz. Kripto için önemli bir an aslında. Yani inşallah burada tabii şey olmaz. Filler tepişir, çimenler ezilmez. Ama benim dikkatimi çekti. Nvidia'yı falan da bayağı kendi düzenine dahil etmiş durumda gözüküyor. Bu haberden bunu anlayabiliyoruz. Devam ediyorum. Bu da enteresan bir haber. Apple'dan arkadaşlar. Sadece Amerika için geçerli şu an. Amerika Birleşik Devletleri kullanıcıları için geçerli. Ama yine de önemli. Artık Apple Store'da ABD sınırları içerisindeyseniz Apple Store'dan yaptığınız işte uygulamalar, satın almalar vesaire, bunların ödemesini kripto ile veya NFT'lerle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da olumlu bir haber, güzel bir haber. Kurumsal tarafta birazcık ilginin arttığını görüyoruz. Tabii fiyat yükseldikten sonra bu tarz haberler geliyor. Ben bu tarz haberlerin hiçbir zaman 90 bin dolarlardayken, yani hep oralarda geliyor. Hiç böyle 70'lerdeyken falan böyle haberlerin geldiğini görmedim. Yani birazcık şey yapıyorlar bence. Daha önceden bunları yapıyorlar. Daha önceden, yani fiyat düşükken, fiyat aşağıdayken bunlar hazırlanıyor ve fiyat yukarıdayken duyuruluyor bence. Çünkü hani işte insanlar girsin daha da yükselecek diye. Bu da güzel bir haber. Dediğim gibi Apple Store'da artık kriptoyla alışveriş yapabiliyorsunuz. Şu anda sadece Amerika sınırları içerisinde. Önümüzdeki dönemde yayılır diye tahmin ediyorum. Amerika yapıyor, millet takip ediyor. Genelde öyle bir durum oluyor biliyorsunuz. Güzel yani.
Uzun zamandır bekleniyordu. Hayırlı olsun diyelim. Artık kripto ile ödeme alıyor Apple Store. Devam edeceğim bir başka kurumsalın haberi. Bu da önemli bir haber arkadaşlar. Visa Bridge isimli şirketle partnerlik yapıyor ve partnerlik yapmasının sebebi stable coin'leri günlük kullanımda, günlük yapılan alışverişlerde kullanabilmek. Yani Visa stablecoin işine giriyor arkadaşlar. Bu da benim dikkatimi çeken geçtiğimiz hafta önemli haberlerden bir tanesiydi. Devam ediyorum. 1.3 trilyon dolar değerinde varlık yöneten Morgan Stanley'de internetten işlem yapan kullanıcıları için spot kripto seçeneğini aktive etmiş arkadaşlar. Kurumsal tarafta bir ilgi var, görüyorsunuz. Onun haricinde Charles Schwab 7 trilyon dolar değerinde varlık yöneticisi bir firma. Bu da çok büyük bir yatırım firması. Charles Schwab'da da yine kripto işlemleri açılmış. Yalnız bunu tam anlayamadım. Şu anda alsat yapılabiliyor mu Charles Schwab üstünden? Veya işte önümüzdeki dönemde mi yapılacak onu tam anlayamadım. Çünkü haber kaynaklarında 12 ay içerisinde bu işleme, bu hizmete başlayacağı yazıyor. Ama Charles Schwab'ın sitesine girdiğiniz zaman kripto ile ilgili bilgiler görebiliyorsunuz. O yüzden tam emin olamadım ama Charles Schwab'da da böyle bir durum var. Yani 7 trilyon varlık yöneten bir firma spot kriptoya giriyor arkadaşlar. Son haberim BlackRock'tan. BlackRock 150 milyar dolarlık kendi fonunu kaydettirmiş. Bunu kaydettirmesinin sebebi fonu tabii ki kullanacak likidite olarak. Bu likiditeyi de blockchain teknolojisini geliştirmek için kullanacaklarmış. Yani kriptoya 150 milyar dolar para yatırıyorlar gibi bir şey. Enteresan. Neden enteresan? Bunu aslında geçtiğimiz yayında bahsetmiştim ama tekrar bahsedeceğim. Bakın 7 Nisan'da BlackRock CEO'su Larry Fink'in açıklamaları genel olarak çok negatifti. Tekrar tekrar etmeyeceğim çünkü Twitter'da falan da paylaştım. Önemli olan şuydu: piyasaların buradan bir %20 daha düşme ihtimalini göz ardı etmiyorum demişti. Bakın 7 Nisan'da fiyat burada. Yani Bitcoin 74 bin dolardayken, Bitcoin en dipteyken %20 düşüşü daha bekliyorum falan dedi. En yukarıdayken de işte 97-98 buralardayken de 150 milyar dolarlık alım duyurdular. Yani işte görüyorsunuz yani. Dipte korku veriyorlar, tepede pozitiflik dağıtıyorlar. Birden fazla kurumsal şirket size gösterdim. Bakın BlackRock, Charles Schwab, Visa, yani Apple'ı da sayabiliriz. Apple da sonuçta bir kripto işte şeyine girmiş. Ve Morgan Stanley. Yani birden fazla kurumsal şirkette birdenbire bunların aşkı yeniden kabardı. Bayram değil, seyran değil. Amcam beni niye öptü yani? <laughs> Şimdi düşündüğünüz zaman yani ben bunlara güvenmiyorum. Bunlar daha önceden bu şeyleri yapıyorlar, altyapıları hazırlıyorlar. Fiyat yukarıdayken pat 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 üst üste veriyorlar. Yani bu kadar büyük şirketin Aynı hafta içerisinde kriptoya girmiş olması yani enteresan geliyor bana. Hadi BlackRock işin içinde, hani diğerleri için konuşuyorum. Yani çok bana şey gelmiyor, yani inandırıcı gelmiyor. Kurumsallar birazcık böyle fiyat tepedeyken bu tarz haberleri salmayı seviyorlar arkadaşlar. Bitcoin fiyatı ile ilgili de şöyle bir yorum yapacağım. 4 saatlik grafikte negatif uyumsuzluğa benzer, bakın burada negatif uyumsuzluğa benzer bir yapı var. Fakat tam olarak da negatif uyumsuzluk diyemeyiz. Yani birazcık böyle arafta kalmış bir yapı var. Ama hani hoş gözükmüyor. Hani belki şöyle bir şey olsa, şöyle bir şey yaşasak mesela, şöyle tam çizsek ve Bitcoin'de de şöyle bir şey yaşasak ve bu çizgiye bir temasını yakalarsak. Aynı zamanda buradaki RSI de şuraya gelse. Yani burada üçüncü teması bu çizgiye yakalarsak ben pozisyonlarımın hepsini kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güvenmiyorum. Neden çünkü diyeceksiniz. Bakın buradaki yükselişi bir RSI uyumsuzluğu başlattı. Yeni bir dip yapmadı ama burada RSI 4 saatlik grafikte bir yükselen dip yaptı. Yani pozitif bir uyumsuzluk yaratmış oldu. Bakın görüyor musunuz? Burada düz, burada yükselen dip var. Bu da pozitif uyumsuzluk bizi 20 bin dolar kadar yükseltti arkadaşlar. Yani bu uyumsuzluklar önemli. Şu anda da yani oluşturmuş gibi ama bir yandan da oluşmamış gibi enteresan bir yerde duruyor Araf'ta. Hafta sonu çok fazla ben zaten işlem almayı sevmiyorum. Hafta sonu hacimsiz oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Dün fonlama oranları Perşembe, Cuma çok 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 negatifti. Yani özellikle Perşembe günü eksi 120 falandı. Ben hatta dedim ki yani Bitcoin nasıl pumplamaz? Yani normalde hani çok ciddi bir pump beklersiniz. Demek ki artık bilmiyorum, o anda böyle çok yüklü short işlemler mi açtılar? O fonlamayı anlık olarak çok eksiye götürdü. Bilemiyorum. Tam yani şey yapamıyorum, kestiremiyorum. Fakat çok negatifti fonlama ve şu anda birazcık pozitife dönmüş durumda. Hafta sonu evet, cumartesi pazar hacim olmadığı için çok hızlı hareket ediyor. Kabul ediyorum, haklısınız. Ama ben hafta sonlarına pek güvenmiyorum. Yeni bir işlem almayı düşünmüyorum. Ve Bitcoin'de de bu bahsettiğim gibi bir uyumsuzluk olursa kaçıp gitmek lazım. Çünkü ya bu uyumsuzluklar gerçekten çalışıyor ve hani çok düşer yani öyle bir şey olursa. Ama işte şunu kestiremiyorum. Yani öyle bir yerden mesela şu an salıyor ki fiyat. Hani şöyle bir uyumsuzluk kardeşim, uyumsuzluk bu ve şu an oluşturuyor deseniz bana haklısınız. Veyahut kardeşim ya öyle uyumsuzluk olmaz. Uyumsuzluk olması için 3. temasta işte buralara kadar gelmesi gerekir nizami bir şekilde derseniz onu da anlarım. Yani çok böyle arada kalmış bir vaziyette. Burayı takip etmek lazım. Tekrardan bir atak yaparsa ben birazcık pozisyon kapatacağım yani. Aşağıda da 93 bölgesi bence önemli. Bakın buradaki bölge 92-93 defalarca destek olmuş. Fiyatı da en son bu yükselişi yaptıran, yani yeni high yaptıran bölge şu anda anlık olarak 92-93 arası gözüküyor. Yani o bölgeye tekrardan bir geri çekilirse Belki yani bir şeyler denenebilir ama yani şu andaki görüntü, bu uyumsuzluk vesaire, bunları ben çok sevmedim arkadaşlar. Fonlama oranı şu anda pozitif ama pozitif olsa bile bence iyi yani 38. Fakat işte beni düşündüren şu, eksi 200'lerde, eksi 180'lerdeyken Bitcoin neden artmadı? Beni hani düşündüren kısım o. Onun haricinde korku ve açgözlülük indeksi artık yavaş yavaş mesela bu 70'lerin üstü birazcık temkinli olmamız gereken yerler. Hani şu anda bir sorun gözükmüyor ama hani sıkıntılı bölgelere doğru da gidiyor. Yani satış yapılması gereken bölgelere doğru yaklaşıyor. ETF'lere bakalım. ETF'ler güzel. Yani ETF'ler, şunu özetleyebilirim. Kurumsal tarafta hem gördüğünüz gibi haber bazında hem de hani sadece haberde değil, lafta değil alıyorlardı. Kurumsal tarafta yine olumlu bir haftayı geride kapattık. Bakın Cuma günü 675 milyon dolar giriş olmuş ve bu 675 milyon doların hepsi BlackRock'tan gelmiş. Önemli. Bu 150 milyar dolar para kaydettirmişlerdi. Belki onunla bir alakası vardır, bilemiyorum. Cuma günü güzel bir hafta kapanışıyla haftayı kapattık. Burayı da takip edelim. Yani bu ETF'lere bakalım. Kurumsal spot alımlar duracak mı? Şubat'ta, Mart'ta bunlar durdu. Bakın görüyor musunuz? Kırmızı kırmızı her taraf. Bu Şubat, Mart'ta bunlar durduğu zaman fiyat çok kötüleşti yani. Hani inşallah öyle bir durum olmaz yeniden. Bakalım, takip edeceğiz burayı da. Yani kurumsallarda bir ilgi var. Ben şimdi bunu yorumladım. Ama işte bu kurumsal ilgileri de böyle tepede geliyor yani. Hani dipte hiç ben bir kurumsaldan bir ilgi görmüyorum. Tepede bunların geliyor olması beni birazcık Mayıs ayı ile ilgili düşündürüyor. Çünkü Mayıs ayı bize fake attı. Yani normalde işte Mayıs ayları birazcık sıkıntılı geçer biliyorsunuz. Bakın işte 2021 Mayıs'ta 19 Mayıs'ı yaşadık zaten. 2022 Mayıs'ta da %15 düşmüş. 2023 Mayıs'ta %7 düşmüş. 2024'te şöyle bir şey oldu. Herkes Mayıs'ta düşüş bekliyordu. Bu düşüş Nisan sonunda geldi. Yani fake attı. Mayıs ortasından sonra da birazcık toparladı. Hani Mayıs yine kötüydü ama ortadan sonra toparladı. Şu anda da hani Mayıs'ta bir sıkıntı gözükmüyor anlık olarak ama yani Mayıs aylarına ben bilmiyorum yani güvenmiyorum yani. Hep bir şey oluyor. Bakalım yani. Böyle bir arada kalmışlık var gördüğünüz gibi. İşte verileri takip edeceğiz. Fonlamaları takip edeceğiz. Korku ve açgözlülük indeksini takip edeceğiz. Bir de çok çok fazla olumlu haber geliyorsa birazcık temkinli olmak lazım. Yani şu anda çok öyle bir durum yok. Gördüğünüz gibi yani haberlerin bazıları olumlu, bazıları negatif. Yani genelde ABD tarafından gelen haberler negatif. Kripto ile ilgili haberler pozitif. Bakalım yani önümüzdeki hafta göreceğiz. Bilmiyorum. Ben dediğim gibi temkinli yaklaşıyorum. Güvenmiyorum ben Mayıs aylarına. Hani Mayıs ayı olumlu geçse bile hafta sonuna güvenmiyorum. Hafta sonları hep bir şeyler oluyor. Yeni bir işlem alacaksanız yani pazar öğleden sonra, pazar akşam, pazartesi, en azından geceleri pazar günü 12'den sonra ABD vadeli tarafı açılıyor. Nasdaq ve S&P 500. Nasdaq ve S&P 500'e bakın vadeli taraf. Hani pozitif mi açtı, negatif mi açtı? O birazcık aslında şey yapıyor. Hani bir pusula gibi.
yönle ilgili birazcık tahminde bulunmamızı sağlıyor. Yarın gece göreceğiz Nasdaq ve S&P 500 vadelilerini. Hani bir işlem alacaksanız ben birazcık daha temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani fiyat 95 bin dolarlara çıkmış. Fonlamalar birazcık toparlama eğilimi gösteriyor. Evet, kurumsal tarafta ETF'lerde giriş var. Ama işte korku indeksi falan da birazcık artmış. Açgözlülük indeksi. Yani birazcık temkinli olmakta fayda var. Ben yani şu uyumsuzluğu şöyle net bir şekilde oluştursaydı yani bütün pozisyonlarımı, ben biliyorsunuz çok fazla short açmıyorum ama bütün pozisyonlarımı sorgusuz sualsiz kapatmayı düşünüyordum. Yani tam benim istediğim gibi bir uyumsuzluk gerçekleştirmedi ama bir uyumsuzluk da gözüküyor. Bu beni birazcık ikileme düşürdü. Bakalım inşallah pazar gününden sonra birazcık daha netleşir diyorum. Evet, burada kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çarşamba günü yine canlı yayın açacağız. Canlı yayında görüşmek üzere. Dediğim gibi yani çok böyle risk alacaksanız hafta içini bekleyin. Yani bir aydır yükseliyor Bitcoin. Hani belki bir iğne atar, bir düzeltme verir, bir şey yapar. Oradan dahil olursunuz. Yani çok böyle yani piyasa gidiyor, ben işte kaçırdım yükselişi falan gibi düşünmeyin. Altcoin'ler çok yükselmedi yani. Hani Sui falan arttı birazcık. Onun haricinde işte AI agent'lar falan arttı. Onlar da yani o kadar düşmüştü ki yani %90 düştü. Oradan birazcık arttı yani doğal olarak. Hani onların haricinde böyle çok fazla bir kaçmış bir şey yok yani. Ethereum işte 1800 dolar. Ha, giden coinler var mı? Elbette ki var. İşte WIF mesela 2x yapmış en dipten. Hepsi birden gitmiyor. Toplu olarak gitmiyorlar. O yüzden de hani böyle çok fazla panik yapmayı doğru bulmuyorum. Temkinli olmakta fayda var. Bir aydır yükseliyor dediğim gibi BTC. Şu an fonlamalar ufak ufak iniyor. Yani bu mesela pozitif bir şey. Fonlamaların negatif olması bizim için her zaman iyidir. Bu fonlamaları takip edelim. Korku açgözlülük indeksini takip edelim. Bir de pazar günü şeye bakalım. Nasdaq ve S&P 500'ün gece vadeli piyasaların açılışına bakalım. Ona göre bir yolumuzu çizeriz arkadaşlar. Evet, burada kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çarşamba günü yayın var. Öptüm sizi. Bol kazançlar. Sevgiler.